Fulıy kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM'den doksan dokuz liraya almış olduğum Xiaomi Wi-Fi genişleticinin Range Extender'ının kutu açılımını ve incelemesini, kurulumunu yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Ürünü açmadan önce size ürünün detaylarından birazcık bahsedeyim ufak da olsa. Bu ürün üç yüz megabit değerine sahip. Yani üç yüz megabit'e kadar destekleyebiliyor. Yani siz bunu şu an nasıl anlatabilirim? Bu ürün üç yüz megabit'e kadar destekleyebiliyor. Yani siz bunu aldığınızda atıyorum altı yüz megabitlik bir internetiniz varsa maalesef bunu ona kadar kullanamayacaksınız. Yani o sayıya kadar geçemeyeceksiniz. Çünkü bu kadar destekleyebiliyor ve bu ürün tak çalıştır bir ürün. Takıp sadece internetten değil aslında takıp sadece telefonunuzdan kurulumunu yapacaksınız ve kurulumu çok basit. Mi Home uygulaması üzerinden rahatça kurulumunu yapabilirsiniz. Ve buna ek olarak ürünümüzün iki nokta dört gigahertz'lik bir frekans değeri var. Yani modeminiz beş gigahertz ise siz maalesef beş gigahertz olanını kullanamayacaksınız. Zaten şöyle bir durum var. beş gigahertz aşırı yüksek bir menzil desteklemiyor. Yani siz beş gigahertz'e kadar destekleyen bir router almak isteseniz maalesef fiyatları çok yüksek olacak. Ve bu ürün fiyat performans ürünü. Ürünü ben BİM'den doksan dokuz Türk lirasına aldım ve sizlerle birlikte birazdan ürünü açacağım ve sizlerle birlikte kurulumunu yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Ürünü görmüş olduğunuz gibi masamıza yatırdık. Şöyle yanında bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz bir bilgi yazıyor. Ve arka bölümdeki Q R kodu okutarak biz bu ürünün uygulamasını telefonumuza indirebiliriz. Hem Android hem de iOS uygulaması var. Gayet kullanışlı bir uygulaması var anladığım kadarıyla. Bugüne kadar hiç kullanmadım. Yani Xiaomi ürünü çok fazla kullanmadım diyebilirim. Ama güzel <laughs> olduğunu biliyorum. Yani rahat bir arayüzü olduğunu biliyorum ki Xiaomi Mi arayüzüyle meşhur bir firma. Her neyse, ürün bu şekilde sade bir kutulama sahip. Xiaomi'den beklediğimiz kadarıyla hemen şu arka bölümdeki jelatini kaldırarak ürünü açacağım. Evet, bu şekilde kutusundan iki adet kitapçık çıkıyor. Garanti kağıdı pek bir işimize yaramayacak ve kullanma kılavuzu. Az çok ürünün nasıl kurulacağından haberdarım. O yüzden bunu da bu kenara koyuyorum ve asıl ürünümüze geliyoruz. Evet. Ürünümüz bu şekilde paketinden çıktı. Şöyle jelatini de sökerek ürünü elimize aldık. Ayrıca kutunun içerisinden hiçbir şey çıkmıyor. Yanında da şöyle bir etiketi vardı. Bu etiket diyorum ya. Bu herhalde fatura gibi bir şey. Yani distribütör firmanın, BİM'e dağıttığı firmanın muhtemelen burada bir kullanım kılavuzu veya faturası bulunuyor. Bunu da bu şekilde kutumuzu kenara koyduk. Ve asıl ürünümüz bizi karşılıyor. Ürünün tasarımı gayet güzel. Bu Avrupa modeli olarak geçiyor. Belki görmüşsünüzdür başka yerlerde. Burada farklı bir priz bulunuyor. Farklı bir giriş bulunuyor. Buna ayrıyetten bir dönüştürücü takmanız lazım. Ama bunda öyle bir ihtiyacımız olmuyor. Bu şekilde Avrupa uyumlu tak çalıştır kullanabiliyoruz. Ve burada antenleri şu şekilde iki adet görebilirsiniz. Böyle kalkıyor. Ve bu şekilde ürün kullanıma hazır hale geliyor. Ürün hakkında söyleyebileceklerim, kalite hakkında gayet güzel olduğunu söyleyebilirim şimdiye kadar. Burada hava menfezlerimiz bulunuyor ve ayrıyetten burada birkaç bilgi yazıyor. Voltaj yüz, yüz ila iki yüz kırk volt anladığım kadarıyla sıfır nokta otuz beş amperlik bir ürün. Fazla bilgi sahibi değilim bu konuda, o yüzden yorum yapamayacağım. Herhalde iyi bir şeydir. Bu şekilde ürünümüz şu anda kullanıma hazır. Tak çalıştır haliyle kullanabileceğiz. İsterseniz ben bunu nereye takacağımı bulurken siz de biraz bekleyin. Bilgisayarımın bulunduğu yerdeki prize takmayı planlıyorum. Şöyle takalım, patlamaz inşallah. Evet. Şu anda taktım ve sarı ışık yanmaya başladı. Bildiğim kadarıyla bu ben şu anda kuruluma hazırım demek. İsterseniz ben bunu kurayım. Siz de bekleyin, kurulumdan sonra tekrardan görüşelim. Evet arkadaşlar, Mi Home uygulamamızı telefonumuza indirdik ve aç diyoruz. Kabul et. Kabul et. Ve buradan niye Singapur önerilir dedi bilmiyorum ama ben Türkiye'yi seçeceğim. Tümünü seç, devam diyoruz. Tamam. Oturum aç diyoruz arkadaşlar. Ben Facebook'la giriş yapmak istiyorum. Şu anda zamanım yok bunu açmaya. Devam et diyorum. Evet, Türkiye yeni bir Mi I hesabı oluştur diyoruz. Oturum açılıyor. Beklemeye devam. Başarıyla oturum açıldı. Henüz cihaz yok. Buradan bakalım. Cihaz ekleme diyorum. Etkinleştir diyorum. Niye Bluetooth açtı bilmiyorum ama. Buradan ürünümüzü seçmemiz lazım. Bildiğiniz üzere çok fazla ürünü var Xiaomi'nin. Buradan Router, Wi-Fi Amplifier, tamam. Xiaomi Wi-Fi Ranger Extender Pro'yu seçtim. İşlem onaylandı. Ee, tamam. Evet. Şimdi buradan şöyle bir göz atıyorum da. Benim internetim bu. İnternetin parolasını giriyorum ve sonraki diyoruz. Telefonumuz cihaza yakın. Şu anda arıyor cihazımızı. Ve sanırım buldu. Bağlan diyoruz. Burada bizi bağlıyor. Ve evet, şu anda cihazımızı bağladık. Şimdi bizden bir önerilen oda seçmemizi istiyor. Ben oda olarak ne fark edecek bilmiyorum ama oturma odası diyeceğim. Burada ne var? Bir oda adı girin. Ee, Yusuf'un stüdyosu diyelim. Ne yazıyorum ben ya? Evet, seçtik ve sonraki diyoruz. Buradan cihazı yeniden adlandırabiliyoruz. Gerek duymuyorum. Tamam, kalsın böyle. Bu böyle kalsın. Sonraki diyorum. Veriler alınıyor. Mi Wi-Fi, Wi-Fi Range Extender Pro'muz yalnızca tamam. Yalnızca bu cihazı paylaş diyelim biz. Hayır, paylaşmayalım. Başlayalım diyelim. Yükleniyor. Yüklenme tamamlandı. Kabul et diyorum. A gizle demeye gerek yok. Evet, internetimizin adına kayıtlı. Burada Fiber H G V T P benim internetimin adını Plus olarak buraya çevirdi. Plus'a bağlanacağız biz. Ama bundan önce bir speed test yapmak istiyorum. Şu anda internetimizin hızı kaç? Birazdan kaç olacak? Speed testimi başlattım.
Yaklaşık kırk megabit kadar görebiliyorum. Evet, download'ımız kırk, otuz dokuz kırk, upload'ımız da yaklaşık sekiz olacak diye tahmin ediyorum. dörde kadar düşüyor. Ve bu ürünü asıl tercih etmemiz sebebini birazdan bakalım öğrenebilecek miyiz? Ve videoda açıklayacağım size. Evet, kırka dokuz. Şimdi internetimizi değiştirelim. Evet, şu anda router'ımıza bağlanmış durumdayız. Tekrardan router'ımızı bağlamış halimizle deneyelim bunu. Bakalım bir stabilize söz konusu olacak mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi veriler bunlar. Evet arkadaşlar, testleri izlediniz. Ürün açıkçası beklentilerimi karşılayamadı. Şöyle söyleyebilirim size. Benim bu üründen istediğim çok bir şey yoktu. İstediğim şey aldığım interneti bana tekrar versin ve kayıp bir kayıp yaşamayayım. Ama bunu bana daha stabil hale getirsin. Ürün kısmen bunu başardı ama internette bir kayıp yaşadığımı söyleyebilirim. Yani azımsanmayacak derecede bir kayıp yaşadım. Bunun yanı sıra ürün amacını yerine getiriyor. Yani Wi-Fi'nizi genişletmek konusunda oldukça başarılı. Ama beni tatmin etmediğini söyleyebilirim. Fakat ürün gayet saat gibi çalışıyor şu anda. Bilgisayarıma da kurulumunu yaptım. İsmini de değiştirebiliyorsunuz ve bunu güvenli olarak kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir güvenlik açığı size sunmuyor. Ürünü temel olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Sonuca bağlamak gerekirse işi, ürün asıl amacını kesinlikle yerine getiriyor. Ama siz derseniz ki ben daha fazla internet ping alayım, daha fazla M S alayım derseniz bu konuda birazcık sizi üzebilir. Çünkü ciddi kayıplar yaşayabiliyorsunuz internette. Ama ürünün fiyatına ve performansına bakarsak gayet güzel. Çünkü şu anda bu ürünün muadilleri iki yüz elli üç yüz liralık fiyatları var. Fakat biz bunu muadillerinin üçte biri fiyatına almış bulunuyoruz BİM'den. Ürün hakkında anlatabileceğim fazla bir şey olmadığını düşünüyorum. Zaten izlemişsinizdir videoyu. Elimden gelince size açıklamaya çalıştım ürünü. Şu anda ürünü kullanıyorum ve ürünü tasarım olarak, kalite olarak ve performans olarak oldukça beğendiğimi söyleyebilirim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet. Bay bay.